Üzgünüm hanımefendi ama onu göremezsiniz. Şu anda bu mümkün değil.
Ama buradan biri beni aradı ilaçları için. Durumu kritik değilse neden beni arasın ki? Onunla görüşmek istiyorum. En azından belki...
Bunu size söylemiştik. Onu asla göremezsiniz. Eğer ilaç vermek istiyorsanız biz ulaştırırız. Ama onunla görüşemezsiniz.
Bakın, ben Ranveer'in avukatıyım ve ben...
Biliyorum, avukatsınız. Onu bugün değil, yarın görebilirsiniz. Şimdi lütfen gidin.
Ben gideceğim evet. Ama o onu görene kadar gitmez. Ranveer'in karısı. Ve kocasını görmeye de hakkı var. Karısı olarak istediği zaman kocasını görebilir o. Kanun onu bu durumda durduramaz. Ve siz de öyle. Bunun için izin aldım işte. Bakın. Bir şüpheniz varsa üstlerinize sorabilirsiniz. Lütfen müsaade edin.
Gidebilir miyim?
Ee, İrşat.
Buyurun.
Ranveer'i toplantı odasına getir.
Tamam efendim.
Nanda, onu kocasının yanına götür. Buyurun, oturun.
Teşekkür ederim.
Ishaani söylesene. Neden herkes bana bakıyor? Bana ne oldu? Neyim var? Herkes benden kaçıyor. Bulaşıcı olmadığını biliyorlar. Peki neden hala benden kaçıyorlar? Yani neden bunu yapıyorlar?
Ranveer sakin ol. Ben ben yanındayım. Sen iyisin. Bir dakika.
Ne oldu Ishaani? Yüzüm giderek kötüleşiyor mu? Ama ama diğer tarafı iyi. Söyle Ishaani. Hadi Ishaani söyle lütfen. Burada ayna yok. Kendimi göremiyorum Ishaani. Nasıl görünüyorum? Ishaani söyle. Ishaani, sana güvenebilirim. Söyle. Neden bana bakıyorlar? Gerçeği söyle Ishaani. Söyle Ishaani.
Korkunç görünüyorum. Öyle değil mi? Yüzüme bakmaya bile değmez. İnsanlar benden kaçıyor. Kimse bana yaklaşmıyor. Sen de git. Kimseye layık değil. Hiç kimseye. Ben, ben...
Hayır. Sana bir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. İyisin. Sandığın gibi değil. Küçük bir yara izi. Tıpkı yara izi gibi. Yani eski halinden pek de farklı değil. Yüzün korkunç görünmüyor. İnsanlar abartıyordur. Hiç değişmedi. Ve sana olan sevgim de değişmeyecek. Sen iyisin. Tamam mı?
Yalan söylüyorsun. Bunu biliyorum. Beni rahatlatmaya çalışıyorsun. Yüzümü göremiyorum. Hissedemiyorum bile. İğrenmeye başladım. Yüzüme bakmaya değmez. Kimse bana yaklaşmamalı. Sen de git.
Bir şey olmadı Ranveer.
Git lütfen.
Sana hiçbir şey olmadı. Yüzün diğer tarafında bir şey yok. Ve diğer tarafsa biraz, biraz lekeli gibi, hepsi bu. Hala benim için en güzel insansın Ranveer.
Hayır.
En güzeli. Seni gördüğümde içim çok rahatlıyor. Sen çok iyisin. Seni sevmeyecek hiç kimse olamaz. İçinde hiç kötülük yok. Sen, sen çok dürüstsün. Çünkü kalbin çok temiz. Ranveer, biliyorum sana asla, asla bir şey olmayacak. İnan bana. Umudunu kaybetme. Ranveer. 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 Ben her şeyi yoluna koyacağım. Lütfen bana güven. Artık böyle konuşmayacağına dair söz ver. Umudunu kaybetme. Bana söz ver.
Görüşme süreniz bitti.
Tamam efendim, tamam. Siz avukatlar hep yasaları zorluyorsunuz. Polisi kandırdınız ve kocasını görmesini sağladınız.
Şey aslında ben bu belgelerle mahkemeye başvuru yapacaktım.
Başvuracaktın ama yapmadın. Burada başvuru değil, emir geçer. Evlilik hakkı, karı koca kanunu. Mahkemeye gidene kadar kesinlikle işe yaramayacaktır. Israr ettiğiniz için müsaade ettim. Ama artık burada duramazsınız. Hey Nanda! Ishaani Vaghela'yı çağır. Duruşmaya kadar Ishaani Vaghela'nın karakola girmesine kesinlikle izin verme. Tamam mı? Burada şaka yapmıyorum.
Kısa bir süreliğine. En azından bugün Ishaani Ranveer'i görebildi. Şimdi ise birkaç gün görmek için ısrar etmez.
Ishaani Vaghela, kocanızı göremezsiniz. Bizimle gelin. Beni duymadınız mı? Hadi. Hadi. Nanda. İrşat.
Buyurun efendim.
Ranveer.
Gidelim.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.